Beyaz lugor.
Evet abi, ne istiyorsun bunlara?
Bir tane Abi bunu 200 milyon abi bunlar.
Evet, bu 200.
Onunla da aynı abi.
Bunlar da 200.
Bunda da 200. Bu 300 abi.
Bu 300.
O
Dur ya. Telefon düşüyor.
Bırakma 600 abi.
Evet. Bu horozumuz da 600 lira arkadaşlar.
Almak isteyenlere.
Evet. Telefon numarasını alabilir miyiz İsmail abi?
Numarasını kafadan. Abi. Gözüm görmüyor benim.
0541 402 33 37 arkadaşlar. İsmail abiye ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, İsmail abi piyasaya geri döndü.
Bırakma, bırakma horozu.
Evet.
Şey horozları.
Evet.
Harbora ufak. Beyaz.
Evet arkadaşlar.
Almak isteyenlere 200 milyon lira. 300 milyon lira hep kırması.
Evet.
Horozdur bunlar. Almak isteyen kardeşlerimiz ulaşabilir. Bu kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Almak isteyenler buyursun.
Tamam abim. Hayırlı cumalar.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Tüm milletimizin cuması mübarek olsun.
Eyvallah abi.
Kapatalım valla. 3 milyar 900.
Evet, ferikleri ne istiyorsun abi? 150. Horozlara ne istiyorsunuz? Horozlar 300.
Burada mısın? Gelsen yanıma bir akşam. Ne diyorsan oğlum, hemen altında giyen tavukları görersin.
Hindiler ne kadar? 1250. Hindiler 1250 arkadaşlar.
Ekmek gireme biliyorum.
Evet abim, şöyle tavuk fiyatlarını bir alalım.
Lokman sen de bunda.
Evet.
150.
150.
Günlük yumurtluyor, yumurta garantisi. Bir yıl içinde bir şey olursa birin yerine iki tane. Çelioğlu tavukçulukta.
Evet arkadaşlar.
Hiçbir tavukçu yapamaz bunu garanti.
Evet. Evet.
Etliğimiz var 5 kilo. 400 lira fiyatlarımız.
Evet. Fiyatı 400.
Horozumuz var. Mavici 400 lira.
Horozumuz 400.
600 lira.
600 lira bu horozumuz da.
Seç beğen al 250 lira.
Evet. 250.
Çelioğlu tavukçulukta bu.
Evet.
Garanti güvenin adresi Çelioğlu tavukçuluk.
Evet. Kalitenin tek adresi.
Çelioğlu tavukçuluk.
Evet arkadaşlar. Abi bir de telefon numarasını alabilir miyiz?
Buyurun. 545 738 29 24.
Evet. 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 Evet arkadaşlar, ulaşabilirsiniz.
Malımın her zaman arkasında dururum.
Evet.